Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hedef O Kupa serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde neler olmuştu? Hemen sizlere bir özet geçeyim. Gruptan çıkıp Bayern Münih'le eşleşmiştik. Bayern Münih'le ilk maç içerideydi ve maalesef ilk maçı 1-0 kaybettik. Sonrasında intikamımız acı oldu tabii ki. Deplasmanda 2-0 kazanarak Bayern Münih'i, Alman devini elemiş olduk. İşte öyle bir Alman devi eledik yani. Çok da şey yapmaya gerek yok. Şaka bir yana Bayern Münih'i eledik. Alman devi, hatta dünya devi bir takımı eledik ve yine bir dünya devi takımla eşleştik. Liverpool'la eşleştik ve ilk maç yine içeride. İkinci maçı yine deplasmanda oynayacağız. Tıpkı Bayern Münih eşleşmesinde olduğu gibi. Bu sefer sizlerden gelen öneriyi, yani defansif oyunu değil de kendi bildiğimle çıkmaya çalışacağım. Kendi taktiğimle, kendi klasik taktiğimle oynayacağım. Formasyon değişikliğine gitmeyi düşünmüyorum. Kendi dizilişime güveniyorum. Bakalım Liverpool karşısında neler yapabileceğim, gerçekten ben de merak ediyorum doğrusu. Valla bilemiyorum açıkçası. Çok zorlu bir rakip, zorlu bir eşleşme. Galip çıkar mıyız? Galip çıkarsak seriye devam edeceğiz Galatasaray'la. Bu turda, yani bu videoda elenirsek başka bir takımla Hedef O Kupa serimize devam edeceğiz. Tabii ki bu takımı da siz belirleyeceksiniz ancak şu anda konu Galatasaray ve henüz elenmedik. O yüzden bu maça tamamen konsantre olmak istiyorum bir Galatasaraylı olarak, bir Galatasaray taraftarı olarak. O zaman daha fazla uzatmadan maça geçelim. Kadromu görüyorsunuz. Kadrom, formasyonum bu şekilde. Geçen videonun yorumlarında şu tarz yorumlar gördüm. Abi niye Falcao'yu oynatmıyorsun? İşte yedeklerde kimler vardı? Babel'i niye ilk 11'e başlattın falan gibi. Mesela geçen videoda Babel'le başlamıştım. Bu videoda Emre Kılınç'la devam edeceğim de. Babel'le niye başladın? İşte Falcao dünya yıldızı, niye koymuyorsun onu? Muhammed'i oynatıyorsun falan. O yorumlara şu şekilde cevap vermek istiyorum. Ben oyun tarzıma uyan oyuncuları seçmeyi tercih ediyorum. Hani işte dur dünya yıldızıymış, dur bunu koyalım. İşte bu daha hızlı, bunu koyalım. Şu daha iyiymiş, overall'u daha iyiymiş, bunu koyalım tarzında düşünmüyorum. Oyun tarzıma uyan oyuncuları kadroya ekliyorum ve gerçekten de oynarken keyif almak istiyorum. Ve ben bu kadroyla oynarken keyif alıyorum açıkçası. Muhammed'le falan oynarken gerçekten keyif alıyorum. Tabii ki Falcao da iyi bir isim ancak ben Muhammed'le başlamayı tercih ediyorum. Liverpool karşısında bu kadroyla çıkacağız. Yedekler de aynı şekilde olacak. Bu arada gördüğünüz gibi manipülasyon devam ediyor. Geçen videoda da Lewandowski'yi koymuşlardı Bayern'le eşleşince. Bu videoda da Liverpool'la eşleşince ne hikmetse Salah gelmiş buraya. Buradan Salah'ın 7 gol attığını görüyoruz. Hani bu bize tehdit anlamında mı bilmiyorum. Bu arada ortalıkta şöyle bir bilgi dolaşıyor. Şampiyonlar Ligi finali İstanbul'dan alınabilirmiş. İstanbul'dan alınıp Londra'ya taşınabilirmiş. İki İngiltere takımı oynayacağı için İngiltere'de yapılması kararlaştırılabilirmiş. Henüz bir kesinlik yok. Kesinlik durumu yok. Gerçi siz bu videoyu izlerken kesinlik kazanmış da olabilir.
İstanbul'da kalınmasına karar verilmiş de olabilir. O konuda pek emin değilim. Şu anda öyle bir iddia var. Benim görüşüm açıkçası taşınmalı bence. Ki taşındıktan sonra da 2022 Rusya'da oynanacakmış final. 2023'ü de Türkiye'ye teklif etmişler. Bence 2023 hem de Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü, ayrıca Şampiyonlar Ligi finali, yani futbolda çok prestijli bir organizasyon. Onun finali Türkiye'de oynanması bence çok mutluluk verici, güzel bir olay. Bence 2023'te hem korona morona da çok azalır diye tahmin ediyorum. 2023'te finalin olması ekonomimiz açısından da bence çok daha faydalı olur diye tahmin ediyorum. Siz de bu konu hakkındaki yorumlarınızı aşağı yorumlara yazın. Kesinleşmiş de olabilir, bilmiyorum. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz? Şu an tahmin edemiyorum, kestiremiyorum ama yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Şimdi formalar iyi. Kadroya bir bakalım. Evet, meşhur üçlü Mane, Firmino, Salah üçlüsünü bozmamış sevgili Klopp. Orta sahada Thiago, Henderson, Van Dijk. Van Dijk. Evet. Ya burada sakat olmadığı için oynuyor tabii ki. Fabinho'nun stoperde olup Van Dijk'ın MDO'da olması, defansif orta sahada olması biraz garibime gitti. Matip, Robertson ve Alexander Arnold zaten yerinde. Alisson kalesinde. Vay be, Ozan Kabak İstanbul'da oynayamadı. Belki yedeklerde vardır. Bizim kadromuzda zaten biliyorsunuz ve maça geçelim. Bu arada maça geçmeden önce sizlerden küçük bir isteğim var. Lütfen bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Like atarsanız gerçekten beni çok çok mutlu edersiniz. Like atan herkese buradan teşekkürler. Bir heyecan bastı, bir şey oldum yani. Bir tuhaf hissettim. Allah, Salah top sektiriyor. Oo, Şampiyonlar Ligi gol kralı falan. Bayağı manipülasyon yani. Biz bu oyunlara gelmeyiz kardeşim. Amerika'nın oyunları bunlar. Dış minnaklar. Galatasaray Liverpool Türk Telekom Stadyumunda yine sarı kırmızı tribünler bizi karşılıyor. Ultra Aslan. Onlara güzel bir galibiyet geçen Bayern eşleşmesinde yapamadık. Bu videoda evimizde kazanmak istiyoruz ya. Hadi. Real Madrid United eşleşmesinden biriyle mi eşleşeceğiz? Bilemiyorum açıkçası. Yine o Şampiyonlar Ligi müziği. Real Madrid United eşleşmesinden biriyle eşleşeceğiz galiba. Tam emin değilim. Çok yüksek ihtimal o ikisinden biriyle eşleşeceğiz. Bu tur sonrası. Yine heyecan yaptım. Hadi bakalım. Allah, çok kötü top kaybı. Yapma yapma. Donk. Donk bu dizilişte orta sahada olduğu için biraz geç geliyor geriye. Bravo Luyindama. Hiç riske girmedi. Aslında topu alıp çıksa daha güzel. Korner değil mi? Son anda Liverpool'lu birine mi çarptı? Ben açıkçası kestiremedim. Siz gördüyseniz <laughs> yorumlara yazın. Bu videoda var sizsiniz.
At sola, at sola at. Yapma Allah, gol oldu zannettim var ya. Firmino. Hadi be. Marcao ile çok erken bir şey yapmışız. Çok erken hareketlenmişiz orada. Allah, her yer dolu. Dön Muslera'ya. Çok güzel. Şöyle dönelim. Jetson. Haydi Jetson. Yürü. Alexander Arnold. Onyekuru orada birazcık daha hareketlenmesi lazım. Jetson hadi be. Yapma be Jetson. Çok büyük bir hata yapmış olabilirim. Bravo Marcao. Bravo, topa dokundum. Topa dokundum, öyle bir şey yok yani. Hiçbir şey yok. Muslera var ya. <laughs> Yedim dedim. İçimden yedim dedim ya. Bravo. Haydi Jetson. Çok güzel. Harika bir pas. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Emre. Gördüm. Oraya değil ya. Of. Oraya değil ya. Bırakma oğlum. Çok güzel. Ya yukarı ya. Yukarı abi. Nereye atıyorsun ya? Bazı arkadaşlar da hani böyle serzeniş yaptığım zaman abi sen oynuyorsun kendine mi kızıyorsun tarzında yorumlar yazmış. <laughs> Arkadaşlar pas atarken oyun otomatik bir kişiyi seçiyor ve pası ona atıyor. Bazen yanlış tercihler olabiliyor ya da kullanıcının istemediği tercihler olabiliyor. Aslında benim serzenişim oyuna yani. Sisteme. Sistem eleştirisi bu. Hayır hayır. Çek onu. Topa müdahale ya. Onu oradan kurtarsa çok güzel bir çalım olacaktı da. İlk yarı bitti. Çok çabuk bitti ilk yarı. 0-0 vallahi pek bir şey anlayamadım. Zorluyor aslında Liverpool. Fena bir takım değil. Diğer bu arada Manchester Real Madrid maçını da gösteriyor. Muhtemelen onlardan biriyle eşleşeceğiz. O yüzden gösteriyorlar. Valla zorlu bir maç gidiyor ama kazanır mıyız kaybeder miyiz onu bilemem. Defansta hata yapmazsak berabere biter. Ona eminim. Ama defansta hata yapmazsak. Gol atabilir miyiz ona hiç emin değilim. Defansı tam olarak zorlayamadık ilk yarıda. Jetson al onu. Yok abicim bir şey. Gördüm. Sen de gör orayı. Çok güzel. Nefis. Çektin.
Offside ya. O değildi ya. Muhammed'e atmak istedim işte. Bak yine sistemin ne denir ona? Algoritma. Muhammed'e atmak istedim ama Muhammed'in de önü kapalıymış. O yüzden atmamış. Ama bu açıdan kapalı gibi görünüyor ama az önce kapalı gibi değildi. Neyse. Çok şey yapmaya gerek yok aslında. Çok da böyle üzerine düşünmeye gereken bir konu değil. Aman aman aman. Bravo. Yapma be. İstediğimi yapamadım. Origi. Yapma onu. Jetson oyundan çok çabuk düştü artık. Jetson'u çıkartacağım. Jetson oyundan çok çabuk düştü. Onu oyundan çıkartacağım. Mane'nin golünü görüyoruz. Jetson'la Emre Kılınç. Bunları yetersiz gördüm. Şimdi Feghouli'yi mi çekeyim buraya, ne yapsam? Etebo'yu mu alayım? Şöyle yapacağım. Falcao diyorum. Enteresan. Ama bakalım işe yarayacak mı göreceğiz. Emre Kılınç'ı çıkartmadım bu arada. Yine birazcık daha şans verdim. Hadi bakalım. Yorumlarda Falcao isteyenler vardı. Birazcık da onlara ithafen Falcao girdi oyuna. Şöyle yapacağım. Muhammed fizikli olarak ileride kalsın. Falcao belki buradan ona top çıkartabilir. Feghouli de orta sahada bir şekilde tandem oluşturmaya çalışsın yani. 10 dakika var. Hatta 8 dakika var. Bir şeyler yapsınlar artık. Yapacak bir şey yok. Onyekuru çıktı. Vur kafayı. Çok güzel. Kapat ama. Kapatın ama kapatın. Ömer. Çıkarın Ömer'e. Yapma be. Çok güzel. At. Haydi, yok offside. Offside deme. İşte bu be. Radamel Falcao. Radamel Falcao. Bu gol yorumlarda Falcao severlere gelsin. Radamel Falcao. 1-1. Hiç yoktan iyidir. Tekrar tekrar izliyoruz.
Neredeyse kapattığı köşe diyebiliriz Alisson Becker için. Radamel Falcao ayağının içiyle. İşte bu. İşte bu. Hadi bir gol daha, bir gol daha, bir gol daha. Bir gol daha. Çok güzel olacak hadi. Bir gol daha. Yok, süre yok. Süre yok. Yemeyelim bari. Mustafa. Ah be. Ah be. Bir 5 dakika daha olsa neler neler olurdu belki. Falcao bir fena değil. Sonradan girince etki sağlıyor. Diğer maçta kesinlikle bu faktörü düşüneceğim. 1-1. İstanbul'da maç 1-1 bitti. Diğer eşleşmemiz de 1-1 bitmiş aynı şekilde. Yine aynı kadro çıkacağım. Liverpool deplasmanına winner formayla çıkacağız. Kadroda hiçbir değişiklik yok. Belki bir Emre Kılınç'ı değiştirebilirdim ama değiştirelim hadi. Babel'le oynayacağım. Babel orada bir Feghouli etkisi yaratabiliyor arada. Babel'i deneyeceğim orada. Onyekuru. Onlarda da kadroda Joe Gomez var. Fabinho yok. Onun dışında bir değişiklik yok. Joe Gomez, Fabinho değişiklik yapmışlar. Yani stoper yerine stoper koymuşlar. Fabinho yok orada. Bizde de bir değişiklik Babel var. Onun dışında bir değişiklik yok. Anfield Road'da maç başlasın bakalım. Winner formayla sahadayız. Haydi. 1-1. Şimdi bize ne yetiyor? Bir gol yetiyor. Ama yersek işimiz sıkıntıya girebilir. Yersek ve onlar da bize bir tane atarsa uzatmaya gidiyor. 1-0 olsun bizim olsun ya. Şimdiden tahminlerinizi yazın ve like atmayı da lütfen unutmayın. Like atanlar seviliyorsunuz. Anfield Road'da You Never Walk Alone söylüyorlar.
Please make some noise as we welcome the two teams to the pitch.
Winner formayla sahadayız.
Here is how Liverpool
Kaptan Muslera önderliğinde.
12, Joe Gomez.
Liverpool taraftarları koreografi hazırlamış.
Number 3, Fabinho.
Gerçekten güzel bir koreografi. Güzel bir stat.
Number 26, Andrew Robertson.
Evet, eşleşmeler tekrar ekrana geliyor. O Barcelona Lazio ile 2-2 berabere kalmış.
Virgil van
Diğer tarafta da bu senenin finali var bu arada. City ile Chelsea eşleşmiş. Orada da City 2-0 önde tamamlamış ilk maçı.
Roberto Firmino.
Buraları geçiyorum.
Enjoy the
Haydi be, winner forma hatırına. Haydi bir atalım ve bitirelim. Başka bir isteğim yok. Dikkatli oynarsak bu tur çok rahat bizde. You never walk alone söylüyorlar. Sizler de duyuyorsanız.
Güzel bir şarkı ama havasına kapılmayalım. <laughs> Maça odaklanalım biz. Aman aman aman. Hayır hayır. Bravo Saracchi. Çok güzel çıkarttım. Donk. Hadi be. Aman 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 aman, neler yapıyordu orada. Orada neler yapıyordu. Çok güzel. Koş araya, koş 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 koş. Yok, oyna yukarı. Çok güzel. Haydi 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 haydi. Haydi haydi haydi. Ne yapıyorsun oğlum? Aman defansı kapayalım. Çok tehlikeli geliyorlar. Yapma Muslera. Aman aman. Muhammed Salah. Out. 15. dakikada inanılmaz geldi Liverpool. Topu biraz ayağımızda da tutabiliriz. Hırçın da oynayabiliriz. Biraz hırçın oynama taraftarıyım şu anda. Çünkü tur şu anda bizde değil. Topa. Vallahi topa. Bravo. Çok güzel. Donk atsa. Hadi. Jetson. At bunu, işte bu Jetson. Kaç kere kaçırdın? İşte bu. Bravo Jetson. Bravo. Aradığımız gol Gedson'un ayağından geldi. Gedson Fernandes. Tekrar tekrar izliyoruz. Bir an karşı karşıya kaçırdı. Ama gol. İçimden neler neler geçti. <laughs> Hayal edemezsiniz. Karşı karşıya altı pasta falan kaçırması. <laughs> Neyse ki direkten döndün Jetson. Bravo. Bravo Jetson. 1-0. Anfield'de öndeyiz. Robertson. Hadi canım. Pozisyona bak. Ah be, Mustafa düşmese devam edebilirdim de. Olmadı, neyse. İlk yarı bitti Anfield'da 1-0. Şu anda her şey bize döndü. Onlar bir tane atıp uzatmaya götürmeye çalışacaklar. Elbette biz de yememeye çalışacağız. 1-0. Valla fena değil. <laughs> Real Madrid de aynı şekilde bizim gibi 1-0 önde tamamlamış. İlk maçı da aynı şekilde bizim eşleşmemizde olduğu gibi 1-1 tamamlamışlardı.
Real Madrid'le yine biz mi yani? Yeter artık. Yıldık ya. Real Madrid'den bıktık ya. Şampiyonlar Ligi'ne ne zaman gitsek yine Real Madrid ya. United falan gelsin bari. Gerçi yine İngiliz takım oluyor ama. At araya, yok artık. Feghouli, Feghouli, Feghouli. Çak bunu. Yapma. Devam, devam, devam. Niye almadın? Niye almadın? <laughs> İnanamıyorum, nasıl kaçtı o? Düşmüyor. Düş. Çok güzel. Aa, nasıl kaçtı o? Hadi Babel. Hadi Babel yürü. Babel yürü. Babel yürü. Sana kıracak direksiyonu. Kırmadı neyse. Babel. Yapma bunu. Yapma bunu, yakma beni. Yedlin. Yapış Yedlin, yapış. Hayır, yapma. 15 dakika kalmıştı, 15. Gole bak ya Saracchi. Atmaya çalışacağız. Böyle olmaz. Mustafa belki çıkabilir. Şu anda onu düşünüyorum. Değişiklik yapacağım. Top hala bizde. Muhammed'i çıkartacağım. Feghouli yorgun aslında. Feghouli'yi mi çıkarsam? Yok, Muhammed'i çıkartacağım. Kafamdaki şeyleri bir değiştirmeyeyim dur. Şimdi Feghouli, Ömer Bayram yapsam buraya olur mu? Olmaz. Babel yapsam yine olmadı. Donk'u böyle çekelim. Şimdi şöyle yapalım bir. Donk'un yerine Oğulcan Çağlayan mı yapsam? Bak o olabilir. Emre Kılınç da olabilir. Oğulcan yapacağım. Ya dur, Emre Kılınç'a bir bakalım. Oğulcan yapacağım. Oğulcan, Falcao ve Ömer Bayram değişiklikleri. Bakalım uzatmalara giderse bir tane daha değişiklik hakkı veriyor galiba. Yani inşallah öyledir. Birkaç kere oynadım. Öyle denk gelmişti. Burada da öyledir inşallah. Oyuncu değişiklikleri henüz yapılmadı. Bravo. Yürü Mustafa. Yürü Mustafa. Ebu Cehil. Ebu Cehil var kalede. Çak onu. Çak.
İşte bu. İşte bu. İşte bu be Mustafa. İşte bu be Mustafa. İşte bu. Mustafa Muhammed yine sırtladı bizi. Allianz Arena'da da atmıştı golünü. Anfield Road'da da attı. Klopp sinirli, Klopp üzgün, Halilcan mutlu. 4 gol oldu Mustafa Muhammed. Golcümüz. Muhtemelen de oyundan çıkıyor. Golünü attı çıktı. Şimdi bir saniye. 3-2 öndeyiz. 2, 3. Onların bir tane atması durumunda yine biz geçiyoruz. Of of, çok rahatladık. Koparttık maçı. Koparttık maçı. Onlar şimdi bir tane atarsa yetmiyor. Çünkü bizim 3 golümüzün ikisi deplasmanda geldi. Hadi buradan kontra bir tane daha yazalım. Kontra bir tane daha. Çok bir şey değil. Oo, aman aman aman. Muslera. Zaman geçirmek istemiyorum.
12 seconds later.
Hoppa. Muslera. Muslera. <laughs> Muslera bir çalımda. <laughs> Lan. Salağa pasladım ama Allah'tan maç bitti. İşte bu be. Eledik be. Lafa söze gerek yok. İşte Galatasaray. İşte Avrupa Fatihi. 3-2. 3-2'lik skorla eliyoruz. Mustafa Muhammed. Okçumuz yine iş başında. Şimdi ilerleye basıyorum ve rakibimiz muhtemelen belli olmuş olacak. Skordan da anlarız zaten. Hadi hakkımızda hayırlısı olsun. Allah dur, şu geldi. Hakkımızda hayırlısı olsun. Tekrardan söyleyelim. Hadi bakalım. Real Madrid. Real Madrid'le eşleşiyoruz. Barcelona. Barcelona Lazio elemiş. Lazio yarı finalde. Messi. Messi elenmiş. Hem de evinde 1-0 kaybederek. Çok garip. City Chelsea 4-2 City geçmiş. Ayrıyeten Galatasaray Liverpool geçtik zaten. Real Madrid Manchester United eşleşmesinden de Real Madrid geliyor karşımıza. Real Madrid Galatasaray ilk maç deplasman, ikinci maç içeride olacak. Tıpkı 2013'te olduğu gibi. Manchester City Lazio eşleşmesi. Bu dörtlüden hangi iki takım İstanbul'a gidecek?
Bunu da bir sonraki videoda öğrenmiş olacağız. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yani beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Liverpool eşleşmemiz hakkında ve Real Madrid eşleşmemiz hakkındaki yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmına bekliyorum. Merak etmeyin, hepsini okuyorum. Çünkü eleştirileriniz benim için çok önemli. Kırıcı olmadığı takdirde bütün eleştirileri dikkate alıyorum. Merak etmeyin. Yazın yorumlarınızı, ben okuyacağım. Hatta beğendiklerime de kalp bırakacağım. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de katıl butonumuz var. Katıl butonundan da kanalımıza destek ve üye olabilirsiniz. Son olarak da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz sevinirim. Ekranda da çıkmıştır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Real Madrid Galatasaray bir Şampiyonlar Ligi klasiği. Hadi bakalım.